Üyelerimiz, belediyemizin değerli bürokratları, iki bin yirmi dört yılı Mart ayı birinci Meclis Birleşimini açıyorum. Öncelikle büyük önderimiz, Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk silah arkadaşları ve bütün şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak, o benim milletimin yıldızıdır parlayacak, o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir güne bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ruhları şad olsun.
on iki Şubat'ta meclis üyemiz Hülya Polat hanımefendinin babasını kaybettik. Kendisine başsağlığı diliyorum. bir Mart Bosna Hersek e, Cumhuriyeti'nin bağımsızlık yıl dönümü. yirmi dokuz Şubat bir Mart bin dokuz yüz doksan iki tarihleri arasında e, iki gün süren bir referandum yapılmıştı Bosna Hersek Federasyonu'nda. Bosnalı Müslümanlar, Bosnalı Hırvatlar, e, nüfusun toplam yüzde altmış altısı e, gibi bir katılımla yüzde doksan dokuz nokta yedi oranında Bosna Hersek'in bağımsız bir devlet olmasını onayladılar. Ee, Sırplar çoğu boykot ettiler bu bağımsızlık referandumunu. Fakat Bosna Hersek Parlamentosu altı Mart doksan ikide e, bu oy çoğunluğuyla geçtiği için Bosna ve Hersek e, Devleti'nin bağımsızlığını ilan etti. Ondan sonra olanlar zaten hepimizin malumu. üç yıl süren savaştan sonra yedi Nisan doksan ikide Avrupa Birliği Bosna Hersek'i bağımsız bir devlet olarak, e, pardon yirmi sekiz Şubat doksan beşte de e, Bosna Hersek'in bağımsızlık günü ve ulusal bayramı olarak bir Mart kutlanmaya başladı. Sırplar hala e, bunu kabul etmiyorlar. Onlar kendilerine göre bir dokuz Ocak kutlamaları var. E, kardeş ve dost ülkemiz Bosna Hersek'in bağımsızlık gününü kutluyorum. Kardeş belediyelerimiz Zenica, Starigrad, Novigrad ve Sarajevo üzerinden e, Bosna Hersek'e selam olsun diyorum. Geçmiş toplantı tutanakları dağıtılmıştı. Herhangi bir maddi hata var mıdır? Olmadığına göre gündemimize geçiyorum. Gündem maddelerini madde numarasıyla e, oylamayı teklif ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bir Plan ve Proje Müdürlüğü iki yüz on beş sekiz yüz doksan beş ile bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekizinci e, önergeler yine Plan ve Proje Müdürlüğü'nden gelen. E, bu sekiz önergenin İmar Komisyonu'na havalelerini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Dokuzuncu önergemiz İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü iki yüz on sekiz bin üç yüz otuz altı. Buyurun Hülya Hanım.
Başkanım, Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak e, dokuzuncu önergenin doğrudan oylanmasını talep ediyoruz.
Başka bir görüş var mıdır? Olmadığına göre oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. on. İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü iki yüz on sekiz bin iki yüz yirmi dört. Buyurun Hülya Hanım.
on nolu önergenin doğrudan oylanmasını talep ediyoruz.
Başka görüş var mı? Olmadığına göre oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Üç tane ek gündem önergemiz var. on bir, on iki ve on üç numaralı ek gündem önergelerinin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. on bir İşletme ve İştirakler Müdürlüğü iki yüz on sekiz bin altı yüz doksan yedi. Buyurun Hülya Hanım.
on bir nolu önergenin Plan Bütçe Komisyonu'na havalesini talep ediyoruz.
on bir nolu önergenin Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesi, başka görüş var mıdır? Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. on iki Plan ve Proje Müdürlüğü iki yüz on sekiz bin sekiz yüz dokuz. Buyurun Hülya Hanım.
Önergenin on iki nolu önergenin İmar Komisyonu'na havalesini talep ediyoruz.
Başka görüş var mıdır? Olmadığına göre önergenin İmar Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. on üç Etüt Proje Müdürlüğü iki yüz on sekiz bin beş yüz elli bir. Buyurun Hülya Hanım.
on üç nolu önergenin İmar, Hukuk Komisyonlarına havalesini talep ediyoruz.
Başka görüş var mıdır? on bir numaralı önergenin İmar ve Hukuk Komisyonlarına havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Katılmayanlar? Toplantıya katılamayan meclis üyelerinin mazeretlerini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bir sonraki birleşimimiz yedi Mart iki bin yirmi dört Perşembe saat on sekizde yine bu salonda görüşmek üzere. Hepinize saygılar sunuyorum.